Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 3 ve 3'ün katları artı 3 ilmeğimiz olacak. 3 milimde şiş kullanacağım. İpim ören bayan iplerimizden arkadaşlar, şöyle 100 gram 250 metre uzunluğundaki iplerimizden. Kod numarasını göstereyim. Beyaz değil, ipimiz kırık beyaz. Şöyle kod numarasını göstereyim. Almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye. Modelimi anlatabilmem için 21 ilmek attım. İlmeklerimi de bir ters bir düz olarak ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz örgümüze geçelim. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafıma alarak bir ilmeğim ters, 1, 2 ilmeğim düz, bir ilmeğim ters, 1, 2 ilmeğim düz, bir ilmeğim ters, 1, 2 ilmeğim düz, bir ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz. Birinci sıramızda örgümüzün 2 düz bir ters olarak örüyoruz. Ön yüzümüzden kuracağız modelimizi. 2 düz bir ters, 2 düz bir ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. İkinci sırasındayım. Örgümün 4 sıradan oluşuyor örgümüz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ters yüzünde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğim düz, 2 ilmeğim ters, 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 bir ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Burada iki tane düz ilmeğim var arkadaşlar. İki düz ilmeğimi birlikte topluyorum. Düz olarak örüyorum ve kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bir ilmeğim ters. Tekrar iki düz ilmeğime geldiğimde iki düz ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki düz ilmeğimi geldiğimde iki düz ilmeğimi düz olarak kesiyorum.
Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. İki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum, ikisini beraber. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi, düz olan ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. İki düz ilmeğimi ikisini beraber düz olarak örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Ters olan ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve sıramı tamamladım. Örgümüzün son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Bütün sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Bir modelimiz ortaya çıkmış oldu. Şöyle göstereyim. Bir modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. İkinci modelimizin de kurulumunu yapalım. Ön yüzden kuruyoruz modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki arttırmam ve diğer ters olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki ilmeğim düz. İkinci modelimizin birinci sırası. 2 düz ve bir ters. 2 düz, bir ters. 2 düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ters yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters.
Bir düz, 2 ters, bir düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 düz ilmeğime geldiğimde 2 ilmeğimi birlikte örüyorum düz olarak, tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar iki düz ilmeğime geldiğimde ikisini beraber örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. İki düz ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. İki düz ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. İki düz olan ilmeğimi birlikte örüyorum, birlikte kesiyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum, ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar iki düz ilmeğime geldiğimde iki ilmeğimi birlikte örüyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Arttırma yapıyorum, ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Örgümüzün son sırasındayım. Ters yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Bütün sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arttırma yaptığımız ilmeklerimizi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Modelimiz çok güzel, çok da kolay, kabartmalı, güzel bir model. Evet arkadaşlar, modelimiz çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabileceği güzel, kolay bir model. 4 sıradan oluşuyor modelimiz. Evet, farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Bu rengimle de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Hem kabartmalı hem ajurlu. Güzel, kolay, 4 sıradan oluşan bir model. Örgümüzün ters yüzünde göstereyim. Ön yüzünde göstereyim.
Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde olsun, yetişkin yeleklerinde olsun, hırkalarda olsun, bebek battaniyelerinde kullanabileceğimiz, diz örtüsünde kullanabileceğimiz güzel, kolay, çabuk ilerleyen bir örgü modelimizin anlatımını yaptım arkadaşlar sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Videolarımı izleyip beğeni yapar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.